Allah. Ne yapıyorsun hacı abi?
Şimdi oğlum bunlar,
Şey dikiyorsun. Ne ne ağacı, ağaç ne?
bunlar fındık.
Yenge mi?
Ha yenge.
Gel. Gel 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 gel. İsim neydi?
Benim adım Yılmaz.
Senin adın?
Nadiye Gündoğan.
Naciye ablada bir göz var. Gözü olanın gözü çıksın be. Vallahi billahi.
Oğlumuz hoş geldin, sabah geldin oğlum.
Vallahi ne renkli gözüm var ya.
Bilmem vallahi oğlumuz.
Fasulye rengi, fasulye dike dike yemyeşil olmuş.
Öyle yeşil olmuş değil mi?
Bak öyle olmuş, öyle olmuş, doğru söylüyorsun.
Ha? Öyle olmuş. Aşk var mı aşk?
İyi oğlum kokuştum vallahi kokuştum ha.
Ha ne oldu?
Korktum oğlum korktum.
Niye korktun? Aşk var mı? Dursun da taş.
Oğlumuz.
Dursun Bey duysun. Aşk var mı?
Dursun dursun tabii. Yani kaç seneden beri tabii oğlumuz ya.
Gel yanaş, nereye gidiyorsun? Kaç yıllık aşk?
kırk sene oldu.
Evleneli.
Aha.
Aşk kökü İlkokuldan.
Tabii. İlkokul, ilkokul oldu, ilkokul.
Beri aşıksın.
Ha, aşık.
Gözünü adamı kestirdin.
Tabii ya, tabii oğlumuz ya.
Sen kestirdin değil mi?
Ben kesildim tabii ya adam.
Nasıl istedin?
Olmuş işte ne bileyim biz gençliğimizde istedik birbirlerimizi istedik ve artık.
Sen mi istedin, o mu istedi?
Yok ben yolladım.
Abi abi.
Ben yolladım.
Kimi yolladın?
Ya babam, anneme bizim eskiden böyle yolluyorduk yani.
Yaş kaç senin abi?
Ben altmış üç doğumluyum. İşte elli yedi.
elli yedi maşallah. Anne sen?
Ben elli üç, elli üç, elli dört
İki yaş küçük.
elli üç.
yaşındayım, elli dört yaşındayım.
Ya Nadiye anne en son sana seni seviyorum aşkım diye ne zaman hitap etti?
Dedi, dedi, dedi.
Ne zaman dedi ya?
Saat on altı yaşında ben dedi, on yedi yaşında dedi.
Ya sen ne diyorsun? on altı yaşından bu tarafa kırk yıl geçmiş.
<laughs> kırk dedi, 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 diyor.
Ondan sonra demedi mi? Ne diyor? Nasıl diyor?
Aynı, aynı şeyimiz duyuyor oğlum.
Ne diyor ne?
<laughs> Utanırım, utanırım oğlum, ben utanırım oğlum.
Nadiye anne ne diyor? Ya ne utanıyorsun? Bak soruyorum.
Şimdi ya bizde şimdi bizim köylerde
Nasıl hitap ediyorsun?
Abi.
alo.
Alo mu?
Alo ha, ha hanım alo öyle.
Ne alosu ya?
Alo ne böyle böyle bizde böyle.
Bir yaparız oğlum.
Ya hanım veya böyle alo duymadı mı?
Tamam da sen yani ne zaman seni seviyorum aşkım dedin?
Vallahi ben hatırlamıyorum ya. Ya öyle akşamları şey yapıyoruz da bak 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 öyle. <laughs>
Abi alo ne ya?
Ya işte bizim burada öyle bir yer.
Ya tamam.
Hanım alo buraya geç
Ha öyle
Tamam çağırırken öyle.
çabuk. <laughs> Ha tabii canım tabii tabii tabii.
Ama güzel bir söz söyleyeceksin. Tarlayı düzdünüz.
Karı.
Mahsulü aldınız. Akşam eve gitti. Karı mı?
Ya tabii hanım bunu böyle yapan bunu böyle yapan düz yani.
Bugün Nadiye ablanın doğum günü. Güzel bir cümle kul. Hadi bakalım. Bismillah.
Canım hayatım derim.
Tamam.
Doğum günün kutlu ve mübarek olsun derim.
Kutlu ve mübarek olsun.
Ha, öyle derim.
Güzel.
Öyle derim abi şimdi.
Öyle dersin.
Ya ya ben şimdi niye kadar biz ya şehir diline alışamayız ya, açık konuşayım ya.
Tamam. S- sen bırak, sen gö sen şuradan seviyorsun onu, şuradan.
Vallahi bak. Ya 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 şey.
Sen de yapmacık yok. Gönlünden sev. Böğründen sevmişsin. Böğründen. Nadiye annem buyur.
olmuş ben ben konuşamam vallahi.
Neyi?
Ben konuşamam duygularımı.
Aa kusura bakma, bak ellerine toprak, bak adamla toprakla beraber yarın hep beraber toprak olacağız.
Oğlum. Oğlum. Da toprak olacağız da.
Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Şimdi Yılmaz abi geldi, yakışıklı, saçı başı taradı.
Toprak olacağız da.
Bak şu güzel, bak şu tel taradı böyle.
Vallahi ya bak. Bak şu ya vallahi.
Yakışıklı bir şekilde karşına geçti ve bugün Yılmaz abinin doğum günü.
He. Tamam.
Bir Nadiye Hanım olarak hı,
Doğum doğum kutlu doğum günün kutlu olsun hayatım derim.
<laughs> Günün.
Doğum günün kutlu olsun hayatım.
Ha, hayatımdır. Ha.
Aşkım, canım, evimin direği, meleği
Aşkımdırın, canımdırın, evim direğidirin, meleğimdirin. <laughs> Vallahi derim.
dersin değil mi? Yılmaz abi, akıttığınız ter kutsal bir ter, güzel bir ter.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Balıkesir Dursun Bey'de güzel bir yer.
Sağ ol oğlum, sağ
Tamam mı?
Allah razı olsun.
ol oğlum, sağ ol. Allah razı olsun.
Anneme de iyi bak.
Ya vallahi bakıyorum yani.
Ha, ona iyi bak. Şimdi şöyle bir tut elinden. Hadi bak.
Ver lan eline.
Verle verle elini bir.
Elini ver.
<laughs> Şöyle elinden tut, ben çıkayım yanaş.
Ha? <laughs>
Yanaşa.
Ha, şöyle gidelim.
Şöyle bir yan yana gelin.
Ha.
Abi size kolay gelsin. Ben gidiyorum.
Tamam, Allah razı olsun oğlum,
Allah razı olsun.
Allah
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
mutluluğunuzu daim eylesin.
Allah Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.
Allah akıttığınız terin bereketini bir ekin bin alın inşallah.
Amin. Amin. İnşallah bir daha gelin size dolduruyorum çuvallarını götürün.
İnşallah Allah'a emanet olun.
Buyurun, buyuruz vallahi oğlumuz. Buyurun gelin.
Kolaylıklar diliyorum. İşte Anadolu insanının gönlünün zengi, cebinden ziyade gönlü zengin gönlü.
Allah razı olsun. İnşallah o gün denk gelir. Hani böyle yeşillik geldi ya. Bize kurusunu arabayı koyuruz.
İnşallah.
Keşke komburlarımız vardı.
Heh.
Buraya komburlarımız, kombur koyuyoruz size.
Geldim
Olmaz vallahi
Allah razı olsun. Gö Yok, gönlünüze sağlık diyorum.
alayım geleyim evden. Vallahi bak dün
Kondur, kombur.
Gö gönlünüze sağlık diyorum.
götürdüm.
Hadi bakalım sizlere kolay gelsin. Yolumuza devam ediyoruz.
İnşallah Allah'a emanet olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.